Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk YouTube videomu çekeceğim. İlk önce e, oradaki kuzularımı çekeceğim. Ondan sonra yukarıdaki kuzularımı çekeceğim. Ondan sonra yemimiz geldi. Yemlerimizi çekeceğim. Kameramda da annem. Şimdi ben annemin elinden telefonu alacağım. Şimdi geri gidiyoruz oradaki kuzularımızın yanına. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz sessiz olmamız lazım. Eğer onlar beni gördüğü zaman beni hani normalde şey yapıyoruz biz. O kapının önüne geldiği zaman biz yani onlar kapıyı açacağımızı sanıyor. Bak şimdi onlar beni gördü. Dur. Burada da kucum şöyle. Arkadaşlar hepsi yatmış. Şimdi onlar güzelce yatıyor. Şöyle biraz daha çekeyim. Beni galiba gördüler. Ben ufaktan kaçayım. Eğer onlar beni gördüğü zaman kapıyı açacak. Sanıyorlar o yüzden. Yani kapıyı açacağım zaman da anneleri şan. Burada anneleri sanıyorlar o yüzden. Ben direkt ben gideyim. Şimdi arkadaşlar eğer şey yap, şimdi ben kapının önüne gelsem onlar sanacaklar ki e, bu kapıyı açıp ben annelerimle annemle ka kavuşacağım sanacaklar ama kapıyı açmayacağım için onlar da şimdi orayı top, toplayacak. Onlar şey olacak. Şöyle gidelim. Gidelim. Traktörümüz burada. Kapıyı da örtelim. Şunu da açacağım şöylece. Şimdi videoyu durduracağım. Yukarıda açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir, bir de e, şu yemlerimiz geldi. Yemlerimizi çekmeyi u, u unutmuşum. İki, iki tane şampiyon geldi. Evet. İki tane şampiyon geldi.
Şuna şu büyütmelerden kaç tane geldi bilmiyorum ama. Yani bir büyü, bir şampiyon, bir, bir de büyütme geldi, bir de şey geldi. Hmm. Öyle gübreşi geldi, hani tarlaları açacağımız için artık caman geldi. Şöyle kapıyı bağlayalım. Hadi gidelim. Bu da bu da bu da bizim küçük romorkmuş. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Yukarı şöyle kucağımış doğmuştu. Şu sabahleyin doğdu. Ondan sonra şu da akşamleyin doğurdu. Galiba şu da geceleyin doğurdu. Hani gece doğurmuş o da. Bu sabahleyin doğurdu. Şöyle. Bakın. Bu da ge akşamleyin doğdu. O da gece. Zaten bu çoktan doğmuştu o. O şu şu zaten çoktan doğ doğmuştu. Burada işte bir bizim şöyle